Son zamanlarda Telegram üzerinden yapılan dolandırıcılıklar hızla artıyor. Yatırım vaadiyle, çekiliş bahanesiyle ya da satış ilanlarıyla birçok kişi kandırılıyor. Eğer sen de böyle bir durumla karşılaştıysan ya da başına geldiyse panik yapmadan şu adımları izle. Öncelikle tüm kanıtları sakla. Dolandırıcıyla olan konuşmaları silme. Ekran görüntüsü al, kullanıcı adını, profil linkini, gönderdiğin paranın dekontunu veya kripto işlem bilgisini kaydet. Bu belgeler şikayet sürecinde senin en güçlü kanıtın olacak. İkinci adım, banka veya ödeme servisinle iletişime geçmek. Parayı gönderdikten hemen sonra bankanı ara ve durumu anlat. Hesap bloke edilebilir, işlem geri çekilebilir veya en azından şüpheli hesap bildirimi yapılabilir. Ne kadar hızlı davranırsan şansın o kadar artar. Üçüncü adım, yetkili mercilere başvurmak. En yakın polis merkezine gidip siber suçlar birimine ya da Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulun. Yanında topladığın tüm kanıtları göster. Olayın detaylarını açıkça anlat. Kimle, ne zaman, hangi platformda iletişim kurduğunu ve ne kadar zarara uğradığını belirt. Ayrıca B T K Tüketici Şikayet Sistemi üzerinden de durumu bildirebilirsin. Dolandırıcılık haberleşme yoluyla yapıldığı için B T K da gerekli incelemeyi başlatabilir. Büyük meblağlar söz konusuysa bir avukatla görüşmen de önemli. Süreç boyunca seni yönlendirebilir, dilekçe hazırlamana yardımcı olur. Gelecekte benzer durumlarla karşılaşmamak için bazı önlemleri de hatırlatalım. Hiçbir zaman tanımadığın kişilere para gönderme. Gerçek olamayacak kadar iyi görünen teklifler genelde tuzaktır. Hesapların doğruluğunu kontrol et. Profiline, geçmiş paylaşımlarına, referanslarına bak. Telegram'da kimlik doğrulaması yapılmamış hesaplara güvenme. Ve en önemlisi bilinmeyen linklere tıklama. Bu tür linkler sadece paranı değil, hesabını da kaybetmene neden olabilir. Unutma, dolandırıcıların hedefi sadece paran değil, güvenindir. Bilinçli davran, çevrendekileri de uyar. Birlikte hareket edersek bu tür suçların önüne geçmek çok daha kolay olur.